Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar SURGE ile maçlar atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 8 seviye bir Surge'ümüz var. Sesini kısalım.
Benim
Ama sen daha önceden çıkarttığın için. Ha, videodan önce internet full çekiyordu şimdi.
Ben Surge'ü gizemliyken savaş kutusundan çıkarmıştım. O gün çok mutlu olduydum.
Evet. Tamam, aldım. Bekle. Tamam. Menzili açtım. Az kalsın beni alıyordu. 4 kişi kaldı şu ana kadar. Bak sorum olsaydı onun yanına giderdim diyecektim, öldüm. Neyse arkadaşlar. 5 kupa aldık ilk maçımızdan. Hemen diğer bir maçımıza geçelim.
Kaç rütbe?
16 herhalde. Çok bilmiyorum. Evet 16. Şu Colt gitmeseydi. Ha gel gel. Gitmese onu alırdım diyecektim. Gitti sonra geri geldi. Demek ki alacağız. İki vuruşluk bir canı vardı. Ben en çok menzilimin uzamasını seviyorum.
Menzil bence çok kötü. En güzel hız.
Bence menzil çok güzel. Şu Spike'a da gidebilirim. Ama yanına yaklaşırsam yani dibine. Tamam. <clears throat> Benim menzilim uzadı. 6 kişi kaldı şu ana kadar. Ama şöyle Spike'ı sıkıştırmıştı. Tamam, Spike aldık. Bekçi pipe. Tamam, bunu da aldık. Bilerek son seviyeye basmıyorum yani karşıma bir bul falan çıkarsa.
Tam da bunun için arkadaşlar. Tamam, tek attım koltuğa. 16 rütbeymiş orada. Şu ana kadar 14 kupa kastık. Bakalım daha ne kadar kasabileceğiz. Ben de 30 bekliyorum yani. Gol. Tamam. İlk seviyemizi bastık. Surge gerçekten çok güçlü ya. Tamam. Bir kere vurdum onu. Menzilimin açılmasını bekliyorum. Tamam, açıldı. O arkadaşlar. Yani ikisi birbirini öldürdü ve ben. Bize arkadaşlık yoktur. Videoda olmasam belki olurdum da arkadaşlar. Neyse, şimdi videodayım, kupa kasmaya çalışıyorum. Sen bana ulti attın. Ve gerisini sen düşün. Tamam. Artı 10 daha geldi. 17 rütbe yaptım. Surge'ümü de. Yani hızlı kasabiliyorsunuz yani Surge'ünüz aksesuar olduğu zaman. Aksesuar olmasa bile yani kasabiliyorsunuz çok rahat. Tamam. Tamam. Menzilim uzadı. Onluk bir şeli. Sen bana aksesuar attın ve öldün. Sonucuna sen katlandın.
8 yüklüyorum. Yüklüyüm yani. Konuşamadım. Tamam. Artı 10 daha aldık. 396 kupa SURGE. Videomuz 6 dakika olmuş. 10 yapalım. Sonra videomuzu bitiririz. Hadi be. 10. oldum. Aksesuarımı basabilirdim ama basmadım. 30 kupa falan kastım. Bundan ulti doldurabilirim aslında da. Kaçtı. Tamam, o şurada. Neredesin? Hı. Hı. İlk seviyemizi bastık. Ve şu Edgar'ı öldürdük. Tamam. O da beni öldürebilirdi. Ben de onu öldürebilirdim. Dördüncüyüm. Tamam. Artı 5 daha aldık. 397 kupa. Ya artı 10 alıyordum şimdi. Alamıyorum. Neyse alırım. Benim aksesuarım var ama. Keşke aksesuarımı kullanmasaydım. Tamam. Menzilimi uzattım. Şu koltuğu acaba alabilir miyim? Nasıl alabilirim? Buradaki kim? Jackie. Tamam. Son seviye olduk. Jackie de öldü herhalde.
Yükünü almak için aksesuar bastım. 4 kişi kaldı şu anda. Daha bir aksesuarım var. Hayır. Ya ilk ölsek. İkimiz de birbirimizi öldürdüğümüz için oldu. Neyse bu son maçımız olsun arkadaşlar. Ya da şöyle çıkayım. Neyse. 42 kupa kasmışız arkadaşlar tekte. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.